Evet kardeşim, bu Alp ve Aybars çocuklarımızın, Alp doğan çocuklarımızın hayrına dağılacak ekmekler. Çayımız mı geldi ver kardeş? Alp ve Aybars, Alpdağ ekmek hayrımız. He iyi, al al al. Alın yiyin. Allah kabul etsin. Dua edin. Yeter. Olmaz. Al. Alanlar gitsin, almayanlar gelsin. Gel abla, gel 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 gel.
Süheyra'ya da vereceğim, gelemiyorum.
Al, ver abla, ver ona da ver. Ne olsun, hayat mücadelesi. He, Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolumda sızı var abla. Sağ ol, sağ olasın, sağ ol. Tamam mı? Az mı kaldı? İyi, karıştırdık zaten başka ekmekle. Hepsi dağılsın, kalmasın yerine. <laughs> Ver, ona da ver.
Ne yapıyorsunuz abi?
Ya. Vay aleyküm selam ablam benim vay. Dua et abla bize inşallah ya. Amin. Amin.
Alp ve Aybars Alpdağ adına ekmek hayırlarımız. Amin. Bugün daha Amin. 23 Ağustos Cuma günü.
Allah kabul etsin.
Amin. Hayırların devamı için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Allah razı olsun. Hep dua edin arkadaşlar.
Alp ve Aybars, Alpdağ ekmek hayrımız. He iyi. Al al al. Alın yiyin. Allah kabul etsin. Dua edin. Yeter.
Allah kabul
Olmaz. Al. Alanlar gitsin, almayanlar gelsin. Gel abla, gel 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 gel.
Süheyra'ya da vereceğim, gelemiyorum.
Al, ver abla, ver ona da ver. Ne olsun, hayat mücadelesi. He, Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolumda sızı var abla. Sağ ol, sağ olasın, sağ ol. Tamam mı? Az mı kaldı? İyi, karıştırdık zaten başka ekmekle. Hepsi dağılsın, kalmasın yerine. <laughs> Ver, ona da ver.
Ne yapıyorsunuz abi?
Ya. Vay aleyküm selam ablam benim vay. Dua et abla bize inşallah ya. Amin. Amin.
Gel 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 gel, korkma gel. Bir şey olmaz. Al. Alan gitsin, almayan, alanlar gitsin, almayanlar gelsin. Gel abla, gel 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 gel.
Ya hoş gelmişsin.
Ne örüyorsun? İyi misin? Ne yapayım vallahi, ben ne yapayım, uğraşıyorum. Olsun, hayat mücadelesi ya.
Ya hoş gelmiş, emin olmuş.
Kolumda sızı var abla.
Geçmiş olsun yani.
Sağ olasın, sağ ol.
Allah'a emanet.